Bu konuşmada boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Gazeteci bir soru sormuş, yazar cevap veriyor. Sanat alanın merkezi durumunda olan bir kentte, İstanbul'da yaşamanın verdiği kolaylıklarla çok erken yaşlarda okumaya ve yazmaya başladım. Sanat çevrelerine de böylece girmiş oldum. Ne sormuş olabilir arkadaşlar? Edebiyatla tanışmanız nasıl oldu diye sormuş olabilir ya da ne zaman oldu diye. Dolayısıyla baktığımızda B, C ve D seçeneklerini eleyebiliriz. Gazeteci yine sormuş, yazar cevap vermiş. Ben de herkes gibi şiirle başladım. Ne sormuş olabilir? Yaz, yazma hayatınıza, yazın hayatınıza hangi türle başladınız diye. Çünkü herkes gibi şiirle başladığından söz ediyor. İlk şiirim bin dokuz yüz elli iki yılında Kaynak dergisinde yayımlandı. Demek on altı yaşındaydım. Sonra yanılmıyorsam Dinar'da Nedret Gürcan'ın yayımladığı Şairler Yaprağı'nda bir iki şiirim yayımlandı ama edebiyat sahnesine eğer böyle bir sahne varsa girişim Vedat Günyol'la tanıştıktan sonra yeni ufuklarda yazmaya başlamamla olmuştur. Nedir sorularımız? Edebiyatla tanışmanız nasıl ve ne zaman gerçekleşti? İkinci sorumuzda yazın yaşamınıza hangi türle başladınız? İlk çalışmalarınızda ön plana çıkan tür hangisiydi? Boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre bu soruları getirebiliriz. Cevabımız A seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Aşağıdaki görselde iki bin yirmi iki yılının Ocak ayı sıcaklık ortalaması bölgelere göre gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu görselde yer alan bilgilerin grafikle gösterilmiş halidir? Görseldeki bilgilere bakalım. Bu yıl Ocak çok daha soğuk geçti. Türkiye'de Ocak ayında iki virgül dokuz derece olan ortalama sıcaklık bu yıl iki virgül ikiye düştü. En düşük sıcaklık eksi otuz dört virgül dört derece Van'ın Özalp ilçesi. En yüksek sıcaklık yirmi beş virgül beş derece Kastamonu'nun İnebolu ilçesi. Baktığımızda bölge bölge iki bin yirmi iki ayı Ocak ortalamasına baktığımızda Marmara'da beş virgül iki, Ege'de beş virgül üç, Akdeniz'de altı virgül yedi, Güneydoğu Anadolu'da dört, Doğu Anadolu'da eksi dört virgül yedi, Karadeniz'de de iki virgül yedi, İç Anadolu'da da eksi iki. Grafiklere baktığımızda arkadaşlar A şıkkında Marmara beş nokta iki, dikkat ederseniz dört ile altının ortasında doğru bir şekilde verilmiş. Karadeniz iki nokta yedi, yine iki ile dördün arasında doğru bir şekilde verilmiş. Doğu Anadolu eksilerde eksi dört virgül yedi, dikkat ederseniz aşağıya doğru vermiş arkadaşlar. dördün biraz aşağısına inmiş, doğru verilmiş. Ege beş virgül üç yine doğru verilmiş arkadaşlar. İç Anadolu'yu eksi iki olarak göstermiştik. Tam yerinde vermiş. Akdeniz altı virgül yedi demiştik arkadaşlar. altı ile sekizin ortasında doğru bir şekilde konumlandırmış. Güneydoğu Anadolu için de arkadaşlar dört demiştik. Tam dörtte verilmiş. Dolayısıyla verilen bilgilerin grafikte gösterilmiş hali A seçeneği olmalıdır. Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangileri birbirinin yerine kullanılabilir? Bazı kokuların size çocukluğunuzu ya da bir anınızı hatırlattığı oldu mu? Ben eski sandığımı ne zaman açsam aklıma hep ilkokul anılarım gelir. Bunun sebebini araştırdım ve bazı sonuçlara ulaştım. Beynimizde kokudan sorumlu bölge hafızamızın kaynağı olan hipokampüs ile yan yanaymış. Bu yüzden kokuların anılarımızı çağrıştırdığı söyleniyor. Sonuç olarak diyebiliriz ki bellek kokuları unutmuyor. Burada arkadaşlar hafıza ve bellek eş anlamlı sözcükler olduğu için birbirinin yerine kullanılabilir. Cevabımız üç ve dört yani D seçeneği olmalıdır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Ara sıra hatırlıyorum. Büyük ağabeyimin elinde kazma, ortancada kürek, küçüğünde sönük bir gaz lambası. Onlar önden, ben birkaç, birkaç adım geriden o korkunç mağaradan içeri giriverirdik. Önce abilerim biraz aralarında konuşurlar, lambanın ışığını karanlık içinde bir gezdirirlerdi. Böcekler, akrepler, örümcekler ve daha bir sürü garip şekilde haşerat aydınlıktan korkup kaçardı. Mağaranın içi bir dehlize benzer, etrafta bir takım acayip şeyler varmış gibi görünür, durmadan tepeden damla damla su sızar, yer daima ıslak olurdu. Birinci cümlede arkadaşlar büyük ve küçük zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmış. Cevabımız A seçeneği. Bu konuşmada boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Gazeteci soru sormuş, sanatçı cevaplıyor. Uçan halılar olmasaydı gökyüzünde uçakları göremezdik. Asıl olan hayallerdir. Uygarlık tarihince gerçek hep hayallerin ayak izlerini takip etmiştir. Picasso'nun bir sözü vardır. Çok seviyorum. Bir çocuk gibi resim yapabilmek için bütün bir ömrümü verdim. Gerçekten de çocukların dünyası bilim ve sanatın ilham kaynağıdır. Çünkü bir ülkenin geleceği çocukların hayallerindedir. İşte bu fikirlerle kurdum müzeyi. Dikkat ederseniz bu fikirlerle kurdum müzeyi demiş. Sorulara bakalım. Çocukların hayal, nasıl hayal kurdukları ile ilgili neler söylersiniz? Bunu söyleyemeyiz. Müzelere ilgiyi artırmak için neler yapılabilir? Soramayız. Sizi oyuncak müzesi kurmaya yönelten fikir neydi? Dikkat ederseniz bu sorunun cevabını vermiş. Müzenizdeki eserlere ulaşırken unutamadığınız bir anınız var mı? Yine bu sorunun cevabı da olamaz.
Yine gazeteci soruyor. Sanatçı da cevaplıyor. Bilgiyi köy enstitüleriyle köydeki kırsal kesimlere götürmeyi düşünen cumhuriyetçi kültür politikalarında müzecilik elbette ki çok önemliydi. Fakat bizde ne yazık ki kapital sermaye pek uzak duruyordu müzeciliğe. Devlet bunun da yolunu buldu. Dedi ki vakıf kurun, vakıf hizmeti olarak müzecilik yapın. Vakıf adı altında sanat eserleri alın. Bu yolda harcayacağınız parayı bana vereceğiniz vergilerden düşeceğiz. Bu çok doğru bir yol. Yani kapitali, sermayeyi müzeciliğe çekmek için çok doğru bir yol ve çok güzel müzeler kuruldu bu yolla ülkemizde. Dikkat ederseniz ikinci sorumuzda Türkiye'nin müzecilik konusunda pozisyonunu değerlendirebilir misiniz diye sormuş gazeteci. Sanatçı da bu şekilde bir cevap vermiş. Cevabımız arkadaşlar C seçeneği olmalıdır. Bu bilgilendirici görselden aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? Ayhan Işık, Yeşilçam'ın taçsız kralı. Siyah beyaz Yeşilçam filmlerinin taçsız kralı, oyuncu, yapımcı, yönetmen, senarist, ses sanatçısı ve ressam Işık, kısa yaşamına sığdırdığı onlarca filmle Türk insanının kalbindeki yerini koruyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz beş Mayıs'ta İzmir'de dünyaya geldi. bin dokuz yüz elli bir Yıldız Mecmuası'nın açtığı artist yarışmasında Belgin Doruk ile birinci oldu. Yavuz Sultan Selim ve Yeniçeri Hasan filmiyle ilk kez beyaz perdede gözüktü. Sadri Alışık ile bir film setinde tanışarak uzun yıllar birlikte çalıştı. bin dokuz yüz elli iki Kanun Namına filmindeki rolüyle büyük beğeni kazandı. bin dokuz yüz elli üç İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Resim Bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz elli dokuz A B D'de Hollywood filmlerinde küçük roller aldı ve sinema konusunda araştırmalarda bulundu. bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış beş, bin dokuz yüz altmış ikide Ses Dergisi'nin, bin dokuz yüz altmış beşte ise Artist Dergisi'nin açtığı yarışmada en başarılı erkek oyuncu seçildi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz on altı Haziran'da İstanbul'da henüz elli yaşındayken hayatını kaybetti. Rol aldığı filmlerden bazılarını vermişler arkadaşlar. Şimdi seçeneklere bakalım. Beyaz Perde Yavuz Sultan Selim ve Yeniçeri Hasan filmiyle adım atmıştır. Evet, dikkat ederseniz burada söylemiştik. Ayhan Işık ülke dışında da çalışmalarda bulunan bir sanatçı olmuştur. Evet, A B D'de Hollywood filmlerinde küçük roller aldı ve sinema konusunda araştırmalarda bulundu demiştik. Ayhan Işık'ın Yeşilçam'da taçsız kral olarak da anıldığı bilinmektedir. Evet, yine bunu söylemiştik. Oyunculuk dışında başka sektörlerde de çalışma hayatında rol almıştır. Bunu arkadaşlar bilemiyoruz, afişte geçmiyor. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki metinlerin hangisi bu soruya verilmiş bir yanıt olamaz? Ağaçlar kış boyu nasıl hayatta kalır? Şimdi bakalım yanıtlara. Ağaçlar yaprakların tümü dökülünce uyku haline geçer. Ağaçların uyku sırasında gövdeleri çok yavaş çalışır. Yaşamak için çok az enerjiye ve ısıya ihtiyaç duyar.
Bu yanıtı verebiliriz arkadaşlar. Ağaçların sert kabukları onları soğuk kış günlerinde bir manto gibi korur. Bu kabuk içeriye su ve havanın geçişini engeller. Böylelikle içerideki ısı dışarı çıkamaz, dışarıdaki soğuk içeri giremez. Yine bu yanıtı da verebiliriz. Kuruyan yaprakların dökülmesinde rüzgar sadece yardımcıdır. Yaprak yeteri kadar kuruduysa ağaç yaprağın olduğu yere kesim hücresi isimli hücreleri gönderir. Yapraklar atılmaya hazır olunca hafif bir rüzgarın yardımı yeterli olur. Burada arkadaşlar yaprakların dökülmesinden bahsetmiş. Kış boyu ağacın nasıl hayatta kalacağından bahsetmemiş. Dolayısıyla bu yanıtı veremeyiz. Ağaçların kökleri tuz, şeker ve bazı özel proteinleri depolayıp gerektiğinde bunları tüm gövdesine eşit olarak dağıtır. Ağaçlar beslendikçe gövde ısısı korunur. Bu besinler hücrelerindeki suyun donma noktasını düşürdüğünden ağaçlar çok soğuklarda bile donmaktan korunur. Yine bu yanıtı da verebiliriz arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmıştır? Fiillerden mame, makmek, iş, ış, uş, üş ekleriyle üretil, türetilip isim görevinde kullanılan sözcüklere isim fiil denir. Şimdi bakalım. Dünyada bir kaynak titreştiğinde etrafındaki ortamı oluşturan parçacıkların da titreşmesine neden olur. Bu titreşim komşu parçacıklara aktarılır. Mekanik bir dalga olan ses bu şekilde yayılır. Sesin yayılma hızı içinde yayıldığı ortamın yoğunluğuna, yani ortamı oluşturan parçacıkların birbirine ne kadar sıkı bağlı olduğuna göre değişir. Birinci cümlede arkadaşlar titreştiğinde, titreşmesine derken mame eki, isim fiil eki. Dördüncü cümlede de arkadaşlar yayılma derken yine mame isim fiil eki. Yani bir ve dört numaralı cümlelerimizde isim fiil kullanıldığı için cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? Cümledeki işi, hareketi, yargıyı bildiren çekimli unsura yüklem denir. Peki şimdi uyursanız yarın sınava nasıl hazır olacaksınız? Burada arkadaşlar olmak yardımcı fiili ile beraber alacağımız için hazır olacaksınız. Yüklem evet doğru verilmiş. Sınavdan önceki gece gözleriniz ağrıyana kadar çalıştığınızı hayal edin. Yine etmek yardımcı fiili olduğundan dolayı hayal etmek beraber yüklem olarak verilmiş, doğru. Yeni bilgileri ne kadar çok tekrar edersek öğrenme ihtimalimizin o kadar artacağını artık biliyoruz. Burada arkadaşlar sadece biliyoruz kelimesini yüklem olarak almamız gerekiyordu. Yanlış verilmiş. Yapılan çalışmalar yeterli uyku alınmadığında bir önceki gün öğrenilen bilgilerin çoğunun unutulduğunu gösteriyor. Gösteriyor, yüklem doğru verilmiş. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Köpekler oyun oynamayı seven sosyal ve zeki canlılardır. Vahşi yaşamda ortalama on iki yıl kadar yaşar. Gelişmiş koku alma duyuları vardır. İzleyerek öğrenirken içgüdüleri de devreye girer. Burada arkadaşlar on iki derken ayrı yazmamız gerekiyordu fakat birleşik yazılmış, yazım yanlışı yapılmış. Cevabımız iki yani B seçeneği olmalıdır. Bu parçada kurallarından hangilerinin örneği vardır? Dille ilgili çalışmalar çoğunlukla yazı dili verileri esas alınarak yapılmaktadır. Bunun nedeni yazı dilinin somut veriler sunması ve ölçülebilir olmasıdır. Oysa dilin söyleyiş ve yazılış olmak üzere iki farklı yönü vardır. Söyleyişin yazıdan daha eski ve öncül olmasına karşın standart bir biçimini oluşturmak bir hayli zordur. Türkçe sözlüğün söyleyiş maddesinin ikinci anlamı şöyledir. Bir kelimenin ses, hece, ton ve vurgu bakımından söylenme biçimi söyleniş. Bu parçada arkadaşlar sıralı cümlelerin arasına virgül konur demiş. Bu kuralla ilgili bir örnek yok. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna iki nokta konur. Dikkat ederseniz Türkçe sözlüğün söyleyiş maddesinin ikinci anlamı şöyledir dedikten sonra açıklama yapacak ve iki nokta koymuş. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için virgül konur. İlk cümlede arkadaşlar dille ilgili çalışmalar derken yüklemden uzak düşmüş olan özne burası. Bu yüzden virgül koymuş. Yani bu kuralda örneği var. Cevabımız iki ve üç yani D seçeneği olmalıdır. Numaralanmış cümleler olayların oluşuna göre sıralandığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Adam atını krala satmaya yanaşmamış. Bu at bir at değil benim için, bir dost insan dostunu satar mı dermiş hep. Yaşlı adamın öyle dillere destan beyaz bir atı varmış ki kral bu at için ihtiyara neredeyse hazinesinin tamamını teklif etmiş. Köyün birinde bir yaşlı adam varmış. Bu yaşlı adam çok fakirmiş ama kral bile onu kıskanırmış. Bir sabah kalkmış ki at yerinde yok. Şimdi arkadaşlar olayların oluşuna göre sıralayacağız. Öncelikle köyün birinde bir yaşlı adam varmış dedik. Bu yaşlı adam çok fakirmiş ama kral bile onu kıskanırmış diye devam ettik. dört ve beşte devam edeceğiz. Bu doğrultuda arkadaşlar A ve D seçeneklerini eledik. Sonra devam edelim. Yaşlı adamın öyle dillere destan beyaz bir atı varmış ki kral bu at için ihtiyara neredeyse hazinesinin tamamını teklif etmiş dedik. Adam atını krala satmaya yanaşmamış diyeceğiz. Daha sonra bu at bir at değil benim için, bir dost insan dostunu satar mı dermiş hep diyeceğiz. Daha sonra da arkadaşlar bir sabah kalkmış ki at yerinde yok diyeceğiz. Böyle sıraladığımızda dört, beş, üç, bir, iki, altı seçeneklerde de arkadaşlar cevabımız C şıkkı.
Açıklamaları verilen metin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? Bakalım bir numaralı metin türümüz. Olay örgüsü, şahıs kadrosu, yer ve zaman unsurları belirtilir. Karakter sayısı fazladır, uzun soluklu eserlerdir, serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Nedir arkadaşlar? Uzun soluklu eser ve karakter sayısı fazla. Romandır arkadaşlar. Birinci eserimiz roman. İkiye bakalım. Olaya dayalı bir anlatım vardır. Sonunda ahlak dersi verilir. Hayattan alınan küçücük kesitler hayvanlar ya da bitkiler arasında geçmiş gibi anlatılır. Burada hayvanlar ya da bitkiler arasında dediği için ne anlıyoruz? Bir de ahlak dersi verilir dediği için fable dememiz gerekiyor. Üçe bakalım. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olaylar ele alınır. Olay örgüsü, şahıs kadrosu, yer ve zaman unsurları belirtilir. Kısa soluklu eserlerdir. Karakter sayısı azdır. Dikkat ederseniz arkadaşlar olay örgüsü, şahıs kadrosu, yer ve zaman unsurları belirtiliyormuş. Kısa soluklu ve karakter sayısı da az olduğu için buna hikaye ya da öykü diyebiliriz. Dörde bakalım. Evrensel konular ele alınır. Yer ve zaman unsurları belirsizdir. Olağanüstü özelliklere sahip kahramanlara yer verilir. Her zaman iyiler kazanır, kötüler kaybeder. Bu da nedir arkadaşlar? Bir masal türüdür. Yani bunun özellikleridir. Roman, fable, hikaye, öykü ve masal diyeceğiz arkadaşlar. Bu doğrultuda cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Divriği Ulu Camii Selçuklu döneminde yapılmıştır. bin iki yüz yirmi sekizde başlanıp bin iki yüz kırk üçte tamamlanan caminin birçok yerinde bulunan ve taş işçiliğinin en nadide, en ince örneklerini yansıtan motifler tüm dünyanın ilgisini çekmektedir. Bu eseri özgün kılan en önemli özellik, uzaktan bakıldığında simetrik olduğu düşünülen fakat özünde asimetrik olan motiflerden hiçbirinin bir daha kendini tekrar etmemesidir. Bu motifler kainattaki farklı varlıkların muhteşem bir denge içinde olduğunu göz önüne sermek için asimetrik yapılmıştır. Mimari üslubu ve süslemelerinin uyumlu tasarımıyla önem kazanan bu eser, dünyada görülmeye değer eserler listesinin başında yer almaktadır. Evliya Çelebi bu eser için yüzyıllar önce şöyle demiştir. Methinde diller kısır, kalem kırıktır. Şimdi sorulara bakalım. Bu eseri önemli kılan şey nedir? Neydi arkadaşlar? Mimari üslubu ve süslemelerinin uyumlu tasarımıyla önem kazanan bu eser demiştik. Yani sorunun cevabı parçada var. Eserin özgünlüğü nasıl sağlanmıştır? Bu eseri özgün kılan en önemli özellik uzaktan bakıldığında simetrik olduğu düşünülen fakat özünde asimetrik olan motiflerden hiçbirinin bir daha kendini tekrar etmemesidir. Bu sorunun da cevabı var.
Eser ne zaman ve kim tarafından yapılmıştır? bin iki yüz yirmi sekizde başlanıp bin iki yüz kırk üçte tamamlanan diyor. Zamanını biliyoruz. Fakat kim tarafından yapıldığını bilmiyoruz arkadaşlar. Sadece Selçuklu döneminde yapıldığını biliyoruz. Ama kimin yaptığını bilmediğimiz için bu sorunun cevabı parçada bulunmamakta. Evliya Çelebi'nin bu eser için yorumu ne olmuştur? Metinde diller kısır, kalem kırıktır demişti. Yani bu sorunun da cevabı parçada olduğu için cevabımız arkadaşlar C seçeneği olmalıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangilerinde isim fiil kullanılmıştır? Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası adlı romanında Batı özentisi bir tipi ele alarak toplumdaki çürümeyi göstermek ister. Çürüme arkadaşlar, mame bir numaralı cümlemizde var. Aynı şekilde batılılaşmanın yanlış anlaşıldığını vurgulamak için yazılan eserlerden biri de Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ile Rakım Efendi adlı romanıdır. Yine batılılaşma derken mame iki numaralı cümlemizde de isim fiil var. Bireyden hareketle toplumu ele alan bu romanlar yazıldıkları dönemin değişen yaşam biçimlerini ve toplumsal dönüşümleri bizlere aktarıyor. Okuyucuları tarafından da büyük bir ilgi gördüğü söylenebilir. üç ve dört numaralı cümlelerde isim fiil bulunmamakta. Cevabımız bir ve iki yani A seçeneği arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? Bütün gün arkadaşlarımla bahçede oyun oynadık. Oynadık yüklem doğru. Hayatımda senin olduğunu bilmek bana huzur veriyordu. Huzur veriyordu. Yüklem doğru. Öğretmenimizin vermiş olduğu kitapları henüz okuyamadım. Burada arkadaşlar henüz zaman anlamı kattığı için sadece okuyamadımı yüklem olarak alması gerekiyordu. Kardeşimin en sevdiği oyuncağının rengi açık kahverengiydi. Burada da yüklemimiz isim kökenli açık kahverengiydi. Tamamını almış. Yine doğru verilmiş. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Her dil gelişimini sürdürmek, zamanla ortaya çıkan yeni kavramları ve oluşan ihtiyaçlarını karşılamak için ya etkileşimde olduğu dillerden kelimeler alır ya da bu kelimeleri kendi imkanları içinde üretir. Bu kelimelerin bazıları dilde kabul görür, bazıları unutulur gider. Bazıları ise belirli, dar bir alanda o alanla ilgilenenlerin sözlüklerinde yerini alır. Bu durum aynı zamanda kelime ölümü kavramını beraberinde getirir. İki numaralı cümlemizde arkadaşlar dilde kabul görür derken buradaki D bağlaç olan D değil, yani ayrı değil bitişik yazılmalıydı. Yazım yanlışı yapıldığı için cevabımız B seçeneği.
Bu cümlelerde kurallarından hangisinin örneği yoktur? O, çocukları ve gençleri güldürürken şaşırtır, meraklandırır ve düşündürür. Yazdığı öykülerin isimleri bile bu şaşırtan, meraklandıran ve güldüren yanı yansıtır. Anlamca tamamlanmış cümlenin sonuna nokta konur. Evet, doğru. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül konur. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz sıralı bir cümle yok. Dolayısıyla ayırmak için virgül koymamış. Yani bu kuralın örneği bulunmamakta. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına virgül konur. Evet, şaşırtan, meraklandıran derken bu kural uygulanmış. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için arasına noktalı virgül konur. Dikkat ederseniz o virgül yani ögeleri ayırmış. Çocukları ve gençleri güldürürken şaşırtır, noktalı virgül, meraklandırır ve düşündürür. Yani bu kuralın da örneği var. Cevabımız iki. Dolayısıyla B seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Super Heavy ayrılmadan sonra okyanusa yumuşak iniş yapacağı bölgeye yönelmesini sağlayacak dönüş manevrasını gerçekleştirdi. Ayrılmadan sonra dediğine göre arkadaşlar bundan önce bir olay var demektir. Yani bir numarayla bak başlayamıyoruz. Yaklaşık üç dakika sonra dediğine göre bir şey olmuş, ondan üç dakika sonrasından bahsediyor. iki numarayla da başlayamıyoruz. Starship dördüncü uçuş testi kapsamında altı Haziran saat on dört ellide A B D'nin Texas eyaletindeki Starbase uzay üssünden fırlatıldı. Bu cümleyle anlamlı bir paragraf başlangıcı yapabiliriz. Kalkıştan hemen sonra Super Heavy itki sisteminin otuz üç roket motorundan otuz ikisi başarıyla ateşlendi. Dikkat ederseniz fırlatıldıktan sonra kalkıştan hemen sonrayı bahsediyor. Yani bununla devam edebiliriz. otuz ikisi başarıyla ateşlenmiş. Daha sonra bakalım. Yaklaşık üç dakika sonra Super Heavy'nin roket motorları üçü hariç durduruldu ve itki sistemi Starship'in ikinci segmentinden ayrıldı. iki numarayla devam ettik. Super Heavy ayrılmadan sonra okyanusa yumuşak iniş yapacağı bölgeye yönelmesini sağlayacak dönüş manevrasını gerçekleştirdi şeklinde devam ettiğimizde anlamlı paragraf oluşturmak için bu sıralamayla devam etmemiz gerekiyor. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Aşağıdaki metinlerden hangisi yay ayraç içinde verilen türde yazılmamıştır?
Yaban domuzunun biri bir ağacın arkasına saklanmış dişlerini biliyormuş. Onu bir tilki görmüş. Dişlerini ne diye biliyorsun? Bir tehlike mi sezdin? Avcı mı var burada diye sormuş. Domuz, hayır, şimdilik bir tehlike yok ama ben dişlerimi bileyim de hazır bulunsun. Birdenbire tehlike çıkarsa bilemeye vaktim olmaz demiş. Bunun için arkadaşlar masal demişler. Yanlış. Burada dikkat ederseniz bir ders veriliyor. Ben diyor dişlerimi önden bileyim de hazır bulunsun. Bir anda tehlike karşıma çıkarsa bilemeye vaktim olmaz diyerek bir ders verilmiş ve hayvanlar aracılığıyla hayvanları konuşturarak verilmiş. Bu bir masal değil, fable örneğidir arkadaşlar. Oğuz Kağan doğduktan kırk gün sonra büyüyüp gelişir. Pişmemiş et ister ve kımız içer. Bir yiğit olur. Halka eziyet eden bir canavarı, bir sunguru öldürür. Gökten inen ışığın içinde gördüğü göğün kızıyla evlenir. Gün, ay, yıldız adlı çocukları olur. Daha sonra bir ağaç kovuğunda yaşayan eşsiz güzellikteki bir kızla daha evlenir. Gök, dağ, deniz adlı çocukları olur. Hanlığını ilan edip yeryüzünün dört bir yanına elçiler gönderir. Kendisine itaat etmeyenlerle savaşmak için sefere çıkar. Sefer boyunca bir kurt ona yol gösterir. Bu bir arkadaşlar destan örneği. Dikkat ederseniz olağanüstü şeyler oluyor. Barış üniversitede ikinci sınıf fotoğrafçılık öğrencisiydi. Yaptığı işi çok seviyordu ama fotoğrafçılık doğayla çok iç içe bir meslekti ve Barış şu zamana kadar hep şehirde yaşamış ve büyümüştü. Köye, dağa, ormana sayılı kez gitmişti. Köy hayatının ona göre olmadığını düşünüyor ve köyü sevmiyordu. Köylü insanların bilgisiz, cahil olduğu düşüncesiyle büyütüldüğü için böyle şeyler düşünüyordu. Bir gün yapması gereken bir ödev dolayısıyla Aydın'ın Altınova köyüne gideceğini öğrendi. Oraya gidip doğanın ve yaşlı insanların fotoğrafını çekecekti. Dikkat ederseniz arkadaşlar gerçeğe yakın bir olay, yani gerçek ya da gerçeğe yakın bir olay anlatılmış, hikaye denmiş, doğru. Sabah saatlerinde yola çıkmıştık. Ailem ile yapmış olduğum bu seyahatim oldukça eğlenceli geçiyordu. Derken gideceğimiz alana yüz kilometre kala arabamız arıza yaptı. Araba arıza yaptıktan sonra hemen sağa çektik ve arabanın durumuna baktık. Araba hararet yapmıştı ve su kaynatmıştı. Bu durumda yola devam edemezdik. Hararetin geçmesi için bir süre bekledik ve yol yardım ekibini aradık. Yol yardım ekibi aracımızın yanına geldikten sonra bizleri gideceğimiz yere kadar götürdü. Dikkat ederseniz geçmişte yaşadığı bir olayı anlatıyor, anı demiş, yine doğru. A seçeneği arkadaşlar yanlış verildiği için cevabımız A şıkkı.